Allah'ın sevgilisi olana ise sevenin neyi verdiği bilinemez. Çünkü o kendisinden dolayı ona verir. Burada açıklanması gereken bir konu ortaya çıkmıştır. Şöyle ki, Allah velilerini sever. Seven ise sevdiğini üzmez. Dünyada onun velilerinden daha çok eziyet ve bela gören yoktur.
Eyvallah.
Onlar Allah'ın peygamberleri, önce en çok eziyet ve bela görenler, Allah'ın peygamberleri, nebileri ve tabileri hakkında manaları korunmuş kimselerdir. Onlar Allah'ın sevdiği kimselerden bu belayı nasıl hak etmişlerdir? Allah şöyle der. Onları sever, onlar da Allah'ı sever ayette. Bela bir iddia ile birlikte olabilir. Bir şeyi iddia etmeyen iddiasının doğruluğuna delil getirmekle sınanamaz. İddia olmasaydı bela da olmayacaktı. Şu var ki peygamber delil nedeniyle sorumlu tutulmaz. Çünkü o bir iddiada bulunmamıştır. Bu nedenle de olumsuzlayana delil getirmek gerekmez denilmiştir. Halbuki gerçek böyle değil. Aksine olumsuzlamayı iddia ederken de delil gerekir. Bir konumda olumsuzlamayı iddia etmek iddianın sabit olması demektir. Bu durumda olumsuzlayan kişi bu iddiası yönünden delil getirmekle yükümlüdür. Çünkü o bir şeyi ispatlamaktadır. Allah kullarından dilediklerini sevdiğinde onlara bilmedikleri yönden sevgisini verir. Onlar da nefislerinde Allah'a ait bir sevgi bularak Allah'ı seven olduklarını iddia etmişlerdir. Allah ise seven olmaları bakımından onları sınamışken sevilen olmaları yönünden kendilerini nimetlendirmiştir. Allah'ın nimetlendirmesi onları sevmesinin bir delilidir. Ayette kesin delil Allah'a aittir buyrulur. Allah'ın onları sınaması ise onu sevme iddialarından kaynaklanır. Bu nedenle Allah sevdiği yaratıklarını sınamıştır. Allah doğruyu söyler ve doğru yola ulaştırır. Evet.